Genç adam hayatta her şeyin yolunda gittiğini sanıyordu. Sağlığı yerindeydi, işi iyiydi, arkadaşları boldu. Namaz kılmaz, dua etmez, ahireti pek düşünmezdi. Daha gençtim, derdi kendi kendine, bunları düşünecek çok vaktim var. Bir gece uykusunun en derin anında nefesi daralmaya başladı. Kalbi sıkışıyor, bedeni kontrolünü kaybediyordu. O an anladı ki ölüm ona da yakındı. Gözleri karardı, ruhu sanki bedenden ayrılıyordu. Korkuyla fısıldadı. La ilahe illallah. Ama dili dönmüyordu. O an hayatını boşa harcadığını, Allah'ı unuttuğunu, namazsız geçen yıllarını düşündü. Bir anlığına sonsuz bir karanlığa düşecek gibi hissetti. Son bir güçle doğruldu, uyanmıştı. Ter içinde kalmıştı ama hala yaşıyordu. Bu bir uyarıydı. O gece hemen abdest aldı, secdeye kapandı ve gözyaşları içinde dua etti. Allah'ım beni affet, sana dönmek için geç kalmak istemiyorum. O günden sonra hayatı değişti. Namazına sarıldı, tövbe etti, insanlara iyilikle yaklaştı. Çünkü biliyordu ki ölüm ansızın gelebilir ve hazırlıklı olmak gerekiyordu. Eğer bu hikaye seni etkilediyse paylaş ki başkalarına da ders olsun. Yoruma La ilahe illallah yazalım ki bu güzel kelime dillerimizden düşmesin.